Arkadaşlar hepinize öncelikle iyi akşamlar dilerim. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört günlerden pazar. Ee, yine güzel bir senet seçtim sizin için. Hafta içi takibime takılan e, bu seneti birlikte analiz yapalım. Senetimizin analizine başlamadan önce kanalımıza abone olalım, beğen paylaş yapalım, bildirim zilimizi açalım ve bugünkü senetimizin analizine başlayalım. E, bu senetimizin adı borsadaki işlem kodu MOBTEL, e, yani açılımı MOBTL İletişim senetleri benim bu hafta e, dikkatimi çekti. Perşembe, çarşamba, e, cuma işlem günlerinde bu seneti yakından takip ettim ve kanalıma e, analiz yap, e, analiz etmeye değer bir senet olarak gördüm. Yani seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Senet e, sayısı çok fazla olduğu için altı yüzün üzerinde senet borsamızda işlem yaptığı için senetleri seçerek kanalıma yüklemeye çalışıyorum. İnsanların, izleyicilerin, abonelerimizin e, dikkatini çekecek, çeken veya piyasanın popüler senetlerini ön plana almaya çalışıyorum. Yani dikkat çekmeyen senetleri E, analiz almanın, analiz yapmanın hiçbir anlamı yok. O yüzden e, son haftaların e, öne çıkan senetlerini ele almak daha mantıklı olarak görüyorum. Şimdi bugünkü senetimizin analizine başlayalım. Borsadaki işlem kodu MOBTEL. E, yani son e, cuma işlem gününde arkadaşlar bu senet çok güzel benim dikkatimi çekmeye başladı. E, tabii ben bunu yakından izlediğim için e, yani e, zaten iyi de takip ediyordum zaten bu seneti ben. Şurada bir yükseliş e, kanalı içerisinde zaten bu senet bir yükseliş trendi içerisinde. E, <coughs> savaş dönemlerinde fazla bir değer kaybetmedi. Yatırımcılarına fazla zarar ettirmedi. Birçok senet çok değerler kaybetti. Fakat e, Mobtel'de öyle bir kötü e, tablo karşımıza çıkmadı. E, fakat e, tam aksine savaşın ortasında bir prim yaptığını iyi biliyoruz MOBTEL senetlerinin. Şurada bir zirve yaptı. Savaşın ortasında kazandıran senetler içerisinde yerini aldı. beş nokta yetmiş altı T L seviyesine kadar e, zirve yaptı. Oradan bir düzeltme hareketine girdi. Şurada bir satış baskısı altına girdi. Çünkü çok prim yapmıştı bu senet. Şu sarı çizmiş olduğum daire içerisinde. Oradan bir satış baskısının altına girdikten sonra e, on on beş işlem günü içinde şurada dip hareketini oluşturdu. üç nokta elli beş T L'de dip hareketini yaptı ve şu tarihte tekrar sert bir tepki alım sinyalleri üretmeye başladı. üç nokta elli T L seviyesinden tekrar tepki çıkışları vermeye başladı. Kim bu? MOBTL, MOBİLTEL e, iletişim senetleri. Ee, çok güzel, savaşın ortasında hiç böyle zarar ettirmeyen, yani yatırımcılarını üzmeyen bir senet olarak izledik. Tabii şurada çok sert bir çıkışı yaptı. Ee, V B Z T yazılım, Petrokent Turizm gibi izleyen arkadaşlar şu bölgede güzel savaşın ortasında kazandıran senetler arasında içerisinde izledim yani bunu. Ee, şöyle düzeltme hareketini yapsın, ben bunu kanalıma koymak istiyorum diye kaç günden beri planlarım arasında vardı MOBTL senetleri. İşte o gün geldi, işte o gün bugün e, düzeltme hareketini yaptı. Düzeltme hareketini yaptı. E, tepki alım sinyallerini yaptı, gerçekleştirdi. Şurada al bölgesini güvenli bölgelere çıktı ve artık e, benim kanalımda yerini alabilir dediğim konuma geldi. Kim bu? MOBTL, MOBİLTEL senetleri arkadaşlar. Bir ikili dip hareketi yakın bir geçmiş zamanda yaptı. Birinci dip burası. E, ikinci yapmış olduğu dip burası. Bir ikili dip hareketi var ve tekrar senetler, MOBTL senetleri dikkatleri üzerine çekmeye başladı arkadaş. Tekrar bir yükseliş dalgası içerisine girdi ve yirmi iki ve elli beş günlük hareketli ortalamaların üzerine çıktı. Al sinyalleri üretiyor. Hem de güçlü alım sinyalleri üretiyor MOBTL senetleri. Ben bunun analizlerini yaptım zaten, biliyorum, devamlı kontrol ettiğim için, ama benim bilmem hiçbir şey ifade etmiyor. Önemli olan ee, yani bu tip konuları bilmeyen arkadaşlar bu videoları izleyerek bilgi sahibi olmaya çalıştıklarını biliyorum yani. O yüzden e, onları bilgilendiriyorum. Yoksa benim bilmem, zaten ben biliyorum yani onların ne olduğunu. E, ama bilmeyen arkadaşlar da bu bir, e, bu videolardan bir eğitim ve şirketleri, senetleri, yani para yatırdıkları senetleri hakkında çok çok bilgi araştırdıklarını iyi biliyorum. O yüzden doğru bilgileri vermek için kanalımda e, bunu videosunu yapıyorum ve oradan izleyerek e, bilgi sahibi olacaksınız. Şimdi MOBTL senetleri, MOBİLTEL iletişim senetleri e, güçlü alım sinyali üretiyor. Son durum olarak son cuma işlem günü kapanış fiyatları, yani son işlem fiyatlarını esas alıyoruz. Yani bu geçen yıldan çıkarmıyoruz bunları. Şurada MOBTL senetleri arkadaşlar bir satış baskısı altına giriyor. Savaş döneminde e, en çok kazandıran senetler içerisinde ben bunu hayranlıkla izledim. Ben altı yüz tane seneti eş zamanlı izleyebiliyorum. Yani <coughs> Birçok borsa yatırımcısı elinde bir tane seneti var. Onu izleyemezken ben altı yüz tane seneti eş zamanlı olarak e, izleyebiliyorum. Bu şirketlerin bütün finansal bilgileri benim elimde anında ulaşabileceğim konumda. üç dakika içerisinde en az on tane seneti yani bilmiyorsam, unutuysam veya dikkatimi çekti bilmediğim bir senet geliyorsa bunların finansal oranlarını on dakika içerisinde on tane senetin ben bütün finansal bilgilerine ulaşabilirim. Yani benim de kullandığım e, dijital sistemler bunu gerektiriyor. Zaten bu hıza sahibim, yani orada bir sıkıntım yok. Ama e, bunu izleyen birçok arkadaşımız bunları tabii takip edemiyorlar. Bu e, MOBTEL senetlerinin savaş dönemlerinde, savaşın ikinci yarısında, Filistin-İsrail savaşının ikinci yarısında az önce de söylemiştim, V B Z T yazılım, Petrokent, e, işte MOBTEL gibi senetler en çok kazandıran şirketler arasında e, yerini aldılar. Çok sert bir yükseliş yapmıştı MOBTEL senetleri ama bir düzeltme hareketini bekliyordum. Geldi. üç nokta elli T L seviyesinde bir düzeltme hareketini tamamladıktan sonra MOBTEL senetleri arkadaşlar şuradan tekrar güçlü bir alım sinyalleri üretti ve şu anda güçlü alım bölgesine tekrar girdi ve yerini aldı. Şimdi bu e, güçlü alım sinyalleri üretiyor arkadaşlar. Buraya kadar tamamız. Geçmiş dönemlerinde konuşmaya çalıştık. E, bizim bir para yatırdığımız zaman, yatıracağımız zaman bir senette finansal oranlarını bilmemiz zorunluluktur bir senette, zorunluluk. Ee, şimdi bu senet e, Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Bir iletişim sektöründe faaliyet gösteriyor. Cuma işlem günü elli sekiz e, milyon altı yüz yetmiş bir bin T L'lik bir işlem hacmi yaptı. E, hareketli bir gün geçirdi. yüz elli bir milyon dolarlık büyük bir iletişim sektörü. Dikkat edin arkadaşlar. F K oranları dört virgül otuz bir. dört virgül otuz bir çok ucuz bir şirket. Çok ucuz bir iletişim şirketi. Ee, şu anda dört nokta otuz bir F K oranıyla bir nokta on üç piyasa defter değeriyle hala borsada ucuz bir iletişim sektörü senetlerinden bir tanesi ve sinyal şeklimiz hareketli ortalamaların üzerinde güçlü alım sinyali üretiyor. Hmm, şöyle Yıldız Pazar'da işlem görüyor ve halka açıklık oranı yüzde yirmi nokta yirmi sekiz. Çok düşük halka açıklık oranı. iki bin yirmi üç dokuz aylık bilançolarında ise iki yüz milyon T L çok güzel bir kar çıkarmış bir şirket. iki yüz milyon T L. Sermayesi kasasında zengin bir şirket. bir milyar yirmi beş milyon lira kasasında sermaye, nakit sermaye tutan bir şirket. Halka açıklık oranları çok düşük. Yıldız Pazar şirketi ve çok güzel olan bir şey varsa o da iletişim sektörü. Bu iletişim sektörü e, Turkcell, Alcatel, Netaş, MOBTEL e, iletişim sektörü senetleri içerisinde dört beş tane iletişim sektöründe faaliyet gösteren şirketimiz var. E, hepsi de birbirinden güzel. Ama tabii bizim için teknik analizler de önemli. Alım dalgasında olduğu dönemleri e, girmek lazım. Bir de şöyle P C İletişim diye bir iletişim şirketimiz var. Şu anda biz Mobtel'i konuşuyoruz. E, Mobtel'de şu anda sinyal şeklimiz arkadaşlar güçlü alım bölgesinde işlem yapıyoruz. Finansal oranları çok güzel bir e, şirket. Dikkatleri üzerine çekiyor. Ucuz bir şirket. E, şimdi bu kapanış fiyatının üzerine kısa vadeli arkadaşlarım, kısa vadeli birinci direnç noktamız dört nokta yetmiş üç, ikinci kısa vadeli yukarı yönlü direnç noktamız dört nokta doksan sekiz olarak rahatlıkla bu şirketi bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Çok güzel güçlü alım sinyalleri ürettiğini görüyoruz. Çok güzel güçlü alım sinyalleri ürettiğini görüyoruz. F K oranlarının düşüklüğü ile çok ucuz olduğunu bize söylüyor. Ucuzum diyor ben diyor. Ucuz fiyatlara işlem görüyorum diyor. Yakın zamanda çok kendinden konuşturacak bir senet olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sektörde bu e, sektör yani sektör iletişim sektöründen bahsediyorum. Bu sektörde bu F K oranları ile en ucuz fiyatlara işlem gören bir iletişim sektörünü anlatmaya çalıştım. Finansal oranları mükemmel, teknik analizi mükemmel. F K oranları dört kusur beş, beş puan diyelim. Çok düşük fiyatlara işlem görüyor. Yakın gelecek zamanda Mobtel'i çok konuşacağımıza inanıyorum ben arkadaşlar. E, finansal oranlarını ve teknik analizini çok çok beğendim. MOBTEL üzerinde kısaca söylemek istediklerim bu kadar. E, şurada görüyorsunuz arkadaşlar benim telefon numaralarım falan var. E, burada e, WhatsApp grup destekten bana ulaşabilirsiniz. E, Ayrıca süper teşekkürleriniz için ekstra teşekkür ederim. Onu da söyleyeyim bu arada. Ee, yani grup WhatsApp grup destekten şuradaki numaralardan bana ulaşıp e, grup üyelerimiz destek alabilirler. E, numaralarım yedi yirmi dört açıktır. Hepinize iyi akşamlar dilerim.